Cumartesi gününden, yani cumartesi akşamından sütlaçlarımla herkese bir selam vereyim dedim. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Akşamın 6'sı yaptık saatleri. Birazdan yemek yiyeceğiz. Akşama kadar uzandım, dinlendim. Çamaşırlar vardı, onları hallettim. Evdeydik yani. Canım sütlaç istedi. Günlükte süt vardı ya arkadaşlarım. Hem şunları denemek istedim, bu kaplarımı. Bunları ilk aldım. Bunları sonradan aldım böyle fırından. Ondan mı kaynaklı sanki yumurta sürmüş gibi ama asla yumurta sürmüyorum. Eğer böyle sufle kabı olarak geçiyor. İhtiyacınız varsa 101'e de gelmiş dörtlü. İnşallah dün gördüm ama almadım, alacağım. Çünkü bu 8 tane anca oluyor gördüğünüz gibi. Neyse, sütlaçlar hazır. Sütlaçlar olurken bir taraftan da İlknur arkadaşım aradı. Buradan öpüyorum arkadaşımı. Onunla konuşurken de ay pardon. Ne yaptım? İç hazırladım. Şöyle güzel bir sarma içi. Yağı altta kaldı. Güzel karıştıracağım. Bunun üzerine örttüm arkadaşlar. Şurada yaprağımız var. Buzluktan çıkardım. Güzel buzu çözülsün. Yaren de yardım edecek. Yemekten sonra ne yapacağız? Ana kız bizimkilerin en sevdiğini, yani yaprak sarmasını yapacağız. Ama şimdi güzel karnımızı doyuralım. Şöyle bir selam vereyim sizlere dedim. Güzel bir çayla bunlar mis gibi gider. Öyle bakalım. Artık sarmaları gösteririm. Ondan sonra da videomuza yarın pazar günü devam ederiz inşallah. Oy, nereye çekiyorum? Evet, saatler sonra geldim arkadaşlarım. Vallahi bugün dedim ya size, yata kalka bir gün geçirdim. Yine Allah bu günlerimizi aratmasın. Çayımızı içtik. Çayımızı içerken sütlaçlarımızı yedik. O esnada Yarenciğimle beraber bir tencere sarmayı sardık. Tam bir tencere oldu. Gördüğünüz gibi bol zeytinyağlı. Allah nasip ederse yanına güzel bir çorba. Hatta Barış epeydir yalancı, ay yalancı, <laughs> yalancı tavuk ay tövbe. Yalancı paça çorbası istiyordu. Olmazsa yarın onu yaparız. Bilmiyorum, bakacağım. Epeydir sarma yapmadım. En son ne zaman yaptım hatırlamıyorum. Normalde çok sık yaparım bilirsiniz. Ama bu ara böyle fırsat olmadı. O yüzden iyi oldu. Bugün hem evde dinlendim. Çok halsizdim. Öğlen böyle var ya, sesimi duysaydınız berbattı ama biraz kendime gelince böyle telefonu elime aldım. Neyse bakalım, pazar günü Allah nasip ederse pişiririz. Dediğim gibi yanına da çorba. Şimdi saatlerimiz neredeyse 11'e geldi. Benim hatta şöyle gözükeceğim mi buradan? Gözükürüm. Kafamda tülbent. Güzel yağmurumuz yağıyor. Bugün akşam üzeri başladı yağmur. Yarın da yağmurluymuş ama pazartesi açacakmış galiba. Öyle bakalım arkadaşlar, elimde çaydanlık ciflenecekti. İşte tepsiler, kaplar, onları da yıkadım. Kurutmadan çamaşırlar çıktı. Sağ olsun onları Yaren katladı bana. Bugün WhatsApp'tan Ferideciğimle konuştuk. Hatta birbirimize ses attık. Feride Öncel izleyenler vardır. Buradan öpüyorum Ferideciğimi de. Öyle işte arkadaşlarım. O zaman videomuza pazar günü devam ederiz.
Birkaç saniye sonra geliyorum bakalım. Ben size ne dedim? Birkaç saniye sonra geliyorum dedim. Şöyle kızarmış mis gibi bir ekmekle geldim. Şimdi şunu içeri getirelim. Burada da sucuklarımız. Bu tava çok amaçlı. Daha önce söylemişimdir. Geçen de gözleme ısıttım ya. O sucuk, gözleme, ekmek kızartım. Öyle bakalım arkadaşlarım. Pazar gününden her birinize selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir gün olsun inşallah hepimiz için. Şimdi arkadaşlarım kahvaltımızı yaptık. Evimizi süpürdük. Üzerinden biraz zaman geçti. Yaren'in nevresimleri, yorganı falan daha doğrusu attım makineye. Hemen buraya sarma taşı, dolma taşı küçük geldi. O yüzden kapak koydum. Ocağı falan silmeden dolmamız pişsin. Buraya da buzlukta böyle bir parça tavuk vardı. Onu koydum. Çorba yapacağım. Birazdan Nesrin abla kahve içmeye gelecek. Burası bu şekilde oldu. Örtüyü serdim. Kırmızı objeler mutfakta ya, o yüzden böyle bunları koydum. Camlar açık. Evimiz havalanıyor. Bir lavaboları falan akıtacağım işte. Nesrin abla gelsin kahve içelim de. Ondan sonra çorbayı yaparım. Bugün büyük bir olasılıkla akşam dışarı çıkacağım bakalım. Arkadaşımla buluşacağım. Eğer tabii gidebilirsem, çünkü 2 gündür böyle bayağı halsizim arkadaşlar. Öyle bakalım. Evlerdeyiz yani, hafta sonu evlerde geçirdik, dinlendik, iyi de oldu. Maç var. Aynen. 3 tane sütlaç kalmıştı. 2 tane çıkardım kahve yanına diye. Bunlar bugün biter. Bilmiyorum akşam bir şey yapar mıyız kahvenin yanına. Aman çayın yanına. Şimdi buradan Nesrin ablanın yeğeni Yasemin'e selamlar, sevgiler yolluyorum. Beni izliyormuş. Alanya'da oturuyormuş. Buradan selam olsun. Az önce onu andık. Şimdi ben kahve yapmaya geldim arkadaşlarım. 2 tane büyük. Bu da var ya, taştı taşacak gibi. İnşallah taşmaz da. Burada oturacaktık aslında ama camlar falan açık ya, burası biraz serin gibi. Kahve oldu. Ay gözüme az gibi geldi de. Diyorum ya, fincanları sürekli böyle farklı kullandığım için. Ha yok, tam. Bir de Nesrin abla baksın kahvemizin tadına. Buraları tıkandığı için arkadaşlar kahveleri dışa veriyor bu arkadaş. Böyle iğneyle yapmanız gerekiyor. Aslında bunun kendi aparatı varmış da kutu aşağıda olduğu için. Cezveleri temizleyeceğim. Aslında temizledim ama şey yokmuş bende, karbonat. Limon tuzuyla sirkeyle çok fazla böyle istediğim sonucu alamadım.
Bu arada Nesrin abla gitti. Gözlük taktım ha, yoksa <laughs> görmüyorum asla. Evet, bir de silelim şimdi. Bir daha yaparken fark edeceksiniz yani bayağı şey olmayacak. Elimin üstündeki benlerden ben rahatsız olmuyorum ama rahatsız olan bir arkadaşım olmuş. Elinizle yüzünüzdeki benler çok fazla böyle ne demiş ya, unuttum şimdi de, bir işlem yaptırmayı düşünüyor musunuz? Kötü görünüyor demiş. La ilahe illallah, la ilahe illallah diyorum. Gerçekten. Benlerim var ya, çillerim. Onları kötü görmüş arkadaş. Şimdi arkadaşlarım çorbamı yaptım sayılır. Bir tek sosu kaldı. Tereyağında kırmızı toz biber kızdıracağız. Instagram için Reels'e çekiyorum. Shorts videoda paylaşacağım inşallah. Bu ara gerçi çok shorts falan atamadım. Aslında tarifler var elimde. Her neyse. Tavuğumu haşladım. Bende göğüs vardı. Sizlerde kalça falan varsa but, onlarla daha güzel böyle oluyor. Yağlı oluyor. Haşladım. Daha sonra tavukları didikledim. Arkadaşlar suyunu bir kabıma aldım. Tencereme tereyağımı koydum. Bu tarifi Yozgat'tan beri yaparım bilirsiniz. Tereyağımı koydum. 2 kaşık unumu kavurdum. Tavuk suyunu ekledim. Tavukları ekledim. Daha sonra bir kapta böyle yoğurt, un, aynen tavuk suyu. Başka öyle yumurta falan koymuyorum ben. O sosu çorbamla buluşturdum. 6-7 diş sarımsak ekledim. Şimdi en son tereyağı kaldı söylediğim gibi. Tuzunu da ekledim. Barış bunu yerken sirke ekliyor. Ben sirkeli çok sevmiyorum. O sirkeli seviyor.
Eşim de yürüyüşe çıktı. Ben de bugün hazır evdeyken hem dedim Instagram'a çekeyim. Bu aralar hiçbir şey yapamadım. Videomu akşam başladım biliyorsunuz, böyle kısa da olsa cumartesi akşamı başladım. Bugün günlerden pazar. Yaren'i yorgan daha bitmemiş. Onu inşallah kurutmaya atacağım. Dünden beri böyle aşırı bir halsizliğim var arkadaşlarım. Allah'tan ablam 2 hafta öncesine endokrine randevu almıştı. O da tam yarına denk geldi. İyi oldu. Herhangi bir şeyler düştü bende, farkındayım. Ya tiroid oynadı, ilaç yetersiz geliyor ya da demir, işte B12 iğnesi oluyorum ama bir şey var, farkındayım. Çünkü bugün bile böyle kendime gelemedim yani. Şimdi neyse, Barış yürüyüşe gitti. Nesrin abla vardı, söylemiştim zaten. Çorbam olsun, sarmayı göstereyim. Sarma da pişti. Yanına güzel turşu çıkaracağım. Başka bugün bir şey yapmayacağım. Hatta bu çorbayla sarma yarına da kalır. Yarın hastane işim olduğu için iyi de olur. Hastaneye kan verip geleceğim gerçi ama yine de işte hani kalk git, o bile o hastane havası beni zaten tüm gün etkiliyor arkadaşlarım. Neyse bakalım, şimdi sarmayı da göstereyim sizlere. Şöyle şu boşlukta olanları ben tabii ki baktım pişti mi diye. Çok güzel oldu. Böyle sarma yaptığımda genelde söylüyorum. Bakın o kadar zeytinyağı döküyorum ki ama bizim yaprakların cinsi tüylü olduğu için hiç yağ koymamışsınız gibi oluyor. Hala ılık. Öyle bakalım. Saatleri de kaç yaptık? İnanın bir 4 oldu galiba ya da 3.30 mu oldu, öyle bir şey. Tam bir kış çorbası ve hasta çorbası bence. Bol sarımsaklı çorbam, kıvamı görüyorsunuz zaten. Söylememe gerek yok. Burada da Instagram'a çektim ya arkadaşlar. Orası için kaseye koydum. Şimdi hemen bir kase yiyeyim Barış gelene kadar. Çok güzel oldu. Azıcık sirke döktüm. Normalde söylediğim gibi ben sirkeli sevmem. Hemen kepçeyi alayım içinden. Ama yalnız var ya, çekim yaparken bir sürü de bulaşık çıkıyor da. Neyse bakalım. Şimdi ocağın şöyle bir yüzünden alayım. Buralara falan hep dökmüşüm. Ama ondan önce ne yapacağız? Bu çorbayı alacağız. Şuraya oturacağız. Çorbamızı içeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeği yedik. Nedense Yaren'in şey bir türlü bitmedi kurutmada. Yorgan, Yaren'e tembih ettim, sen çıkartırsın kızım dedim. Bulaşıklarımı falan ayarladım. Çantam ağır, hem hırka aldım hem de Sedoş'uma sarma aldım. Sedacığımla dışarıda buluşacağız, çay içeceğiz. Özüm yüzmede. Demiştim ya size daha önce de buluşmuştuk diye. Biz de oturacağız, çay içeceğiz, sohbet edeceğiz. Hadi gidelim, saatlerde 6.30'a geliyor. Biraz daha iyiyim çok şükür.
2 gün sersem gibi 2 gün geçirdim. Şimdi birazcık daha iyiyim. Araba aşağı tarafta. Hadi gidelim bakalım arkadaşlar. İnsana en iyi gelecek şey tabii ki dost sohbeti. Hava güzelmiş. Ay, çantam çok ağır olmuş. Sarmam yani fena değil. Yaprağı beğenmedim. Bu yaprağı herhalde annem vermişti. Böyle o ekşi ekşi tadı yok maalesef. Ne bileyim, limon falan sıktık gerçi ama her zamanki gibi olmamış. Yarın Yaren de Şura'ya getirecek biraz yaprak. Gidiyorum da arabayı <laughs> daha göremiyorum. Yukarıdaydı. Bir şey söyleyeyim mi? Bir biz evdeymişiz herhalde hafta sonu. Öyle bir trafik vardı ki arkadaşlar. Neyse ki arabaya yer buldum öğretmenin evinin orada. Şimdi Sedoş'um girmiş. Ben de hemen geldim Akademi Kafe'ye. Geçen sefer de buraya gelmiştim. Size demiştim ya, video çekmemiştim. Bayağı serinlemiş hava. Bakalım Sedoş nerede? Geçen sefer Özüm burada resim çektirdi. Sahildekinden burada da var. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi diye. <laughs> Ne güzel değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar. Çekiniz diyor ve ben itiyorum. Bu da güzel. Şimdi çıktık. Çayımızı içtik.
Gök gürlüyor.
<laughs> Gök gürlüyor gerçekten.
Gök gürlüyor.
Şöyle biraz yürürüz dolaşırız dedik. Gök gürlüyor ve yağmur yağıyor.
Vallahi yağmur ya, biz hiç anlamamışız içeride.
Sedoş'umu özlemiş miydiniz?
Evet. Ben sizi çok özledim.
<laughs> Şimdi oturduk, sohbet muhabbet.
<laughs>
Özüm daha çıkmadı. Böyle ileriye doğru gidiyoruz bakalım.
Evet.
Soğuk gelmiş değil mi?
Evet ve yağmur baksana bayağı kötü olacak.
Tüh be. Ben ay.
<gasps> Şimşek çakıyor.
<laughs> Biz ama Seda geçen de konuştuk. Araba buraya giriyor ama o kapı kapalı.
Hangi kapı?
O kapı kafeye geldim deyince mi açılıyor acaba? Ben öğretmen evine boşa gidiyorum.
Orada bekçi vardır belki. Tabii canım, burayı park edebilirsin aslında.
Saçları düzleştirdim. Yağmur.
Ben de güya sabah düzleştirdiydim.
Öyle.
Kızımın arkadaşları geliyor diye güzel gözükeyim çocuklara dedim.
<laughs> Bugün Seda da öyle börek yapmış, kurabiye yapmış çocuklara.
<laughs> Yaşamam Kek yaptım.
Aynen, ellerine sağlık.
Vallahi yukarıda da oturma yerleri var kız.
He, orası çok güzel. Ora baharda çok güzel.
Ha, ben hiç gelmedim.
Baharda çok güzel.
Yok şimdi olmaz o zaman.
Hadi ıslana ıslana gidelim biz. Bir şey diyor mu benimkilere?
Yok. Ne diyeyim? Takipte kalın lütfen.
<laughs>
<laughs> Bizi izlemeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Haydi bakalım.
Nasıl yağıyor arkadaşlar? Nasıl? Duyuyor musunuz? Yer bulamadım, buraya geldim artık. O kadar yağıyor, o kadar. Arkadaşlar, araba uzak kaldı biraz. Hırkayı Allah'tan yanıma almışım da. Ay maşallah subhanallah, ne yağdı ne yağdı. Hadi bakalım evimize gidelim. Barış'a dedim çay suyunu koy, geliyorum. Sedacığımı bıraktım özümle ikisini. Şimdi geldik. Benimkiler baba kız içeride kıkır kıkır. Bugün Hayrettin seyrettik sabah kahvaltıda. O kadar güldük ki şimdi tekrar başka bir bölümünü açmışlar. Yaprakta son durum. Tencereyi yıkayacağım da arkadaşlar. Bu kadar kaldı. Bunu da zaten az bir şey babasına bırakır Yaren, getirir yarın. Sedacığıma yazdım, beğenmiş ama dediğim gibi bizim yapraklarımız kuru oluyor. Böyle ne kadar yağ dökerseniz dökün hiç dökmemiş gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi onu boşaltacağım. Mutfağa geldim. Gelmişken de ne yapacağız? Kapanışımızı yapacağız. Şimdi geldim. Çay tepsisi bana bakıyor. Bugün bir tane sütlaç kalmıştı. Onu da ben yedim. Şimdi çayda. Çok güzel olmuştu. Nesrin abla da yedi. Afiyet şifa olsun. Onun da nasibi varmış. Günlük sütle cidden güzel oluyor. Evet, pastörize sütlerle de oluyor ama günlük süt çok başka. Aslında bir dahakine şeyden alıp da böyle pazardan alıp da yapasım var. O tabii daha da lezzetli oluyor. Bir ara hatırlarsınız kremayla yapmıştım. O da çok güzel olmuştu arkadaşlar. Neyse bakalım. Yarın yeni bir haftaya başlıyoruz. Umarım inşallah herkes için, hepimiz için çok güzel bir hafta olsun. Bol bereketli, sağlıklı, mutlu, sevdiklerimizle beraber geçireceğimiz güzel bir hafta olsun. Benim de söylediğim gibi kan vereceğim. İnşallah hayırlısı bakalım. Ama bugün de söylemişimdir. Hani kendimde o şeyi bulmadığım için kesin bir şeylerim oynadı yani. Biliyorum artık çünkü kendimi. Cumartesi daha kötüydü. Bugün bir tık daha iyiyim hamdolsun. Öyle işte arkadaşlarım. Hafta sonumuz bu şekilde geçti. Seda'yla da iyi geldi. Güzel geldi. Böyle insanın arkadaşıyla 1-2 saatte olsa vakit geçirmesi, sohbet etmesi güzel geliyor. Güzel sohbetimizi ettik, oturduk, çaylarımızı içtik. Sonra da ben onları bıraktım. Sonra eve geldim. Nasıl bir havada gittim gördünüz. Gelirken göz gözü görmüyordu. Yemin ederim arabayı zor kullandım yani. O kadar kötüydü. Böyle bismillah diye diye geldim. Öyle havalarda, yani yağmurlu şimşek çakan havalarda araba sürmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Allah esirgesin, Allah korusun. Yine burnum tıkandı. Bugün böyle kahve makinesini temizlerken ufak bir konuya değindim. Yine kısacık söylemek istiyorum. İnsanların eline, yüzündeki işte nasıl diyeyim size, lekelere, elindeki lekelere takılmayın. Bir insanı seviyorsanız izleyin, sevmiyorsanız dış görünüşüyle, eviyle, başka bir şeyle yargılamayın. Yani bir sürü alternatif kanal var. Hani beni sevmeyenler için diyorum.
Geçin. Yeşimli günleri gördüğünüz an geçin arkadaşlarım. Hani kırıcı oluyorsunuz ya. Gerçekten kırıcı oluyorsunuz. Hiç kimse olduğu yaşta kalmayacak. Tabii ki kırışacağız. Tabii ki lekelerimiz olacak. Ama şöyle bir şey var. Kamera yakın çektiği zaman ben de fark ediyorum. Ellerim bazen üzerindeki lekeler çok fazla çıkıyor. Ama benim ellerim o kadar lekeli değil. Değil yani. Olabilir de, insanlık hali olabilir de. Hani insanın yüzünden önce elleri de şey olabilir. İlk yaşlanabilir. Ama daha yaşlı değilim tabii ki de. Ya kırıcı oluyorsunuz sadece. Hani ellerinize, yüzünüze bir işlem yaptırmayı düşünüyor musunuz? Bu lekelerden dolayı diyor. Vallahi ne diyeyim ya. Allah'tan böyle arada bir geliyorlar böyle arkadaşlarımız. Zaten ilk yorumuydu arkadaşın. O üzücü oluyor. Hani o videoda neler var ama takıldığı şey farklı olunca ne bileyim değişik farklı bir gözle bakıyorlar demek ki bu tür arkadaşlar. Ama beni sevenler benim ne yüzümdeki sivilceyi görürler, ne saçımın beyazını görürler, ne kırışıklığımı görürler, ne bileyim ne evimin dağınıklığını, ne evimin... Ha, Yozgat'ta da mesela biliyorsunuz yerlerim betondu. Ne bileyim evim eskiydi ama hiçbir zaman beni evimle kimse yadırgamadı. Çünkü bir evin temiz olması önemlidir. Bir evin lüks olması önemli değildir ki. Ben Yozgat'ta o yerleri beton evde de çok mutluydum. Burada da çok mutluyum. Çünkü Allah'ımıza şükürler olsun. Şöyle tahtalara vuralım. Huzurumuz var, sağlığımız var. Bu en büyük zenginlik ya. O yüzden elde leke, yüzde leke, yok şuram böyle, buram böyle. Ne bileyim işte bazı arkadaşlar farklılar maalesef ki. Allah'ım her zaman her yerde güzel, iyi insanlar çıkarsın karşımıza arkadaşlar. Sizlerin de bizlerin de. Böyle dolu dolu bir video olmadı hafta sonu çünkü böyle izlediğiniz gibi geçti arkadaşlarım. Halsizdim, kendime vakit ayırdım, dinlendim. Yarın inşallah güzel bir şekilde yanınıza karşınıza gelmek nasip olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta olsun inşallah. Hoşça kalın.